Arkadaşlar merhaba, sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi üçüncü çokluk şahıs iyelik eki almıştır? Arkadaşlar üçüncü çokluk şahıs iyelik ekimiz ya ları ekidir ya da leri ekidir. Fakat bu eki almış her sözcükte üçüncü çokluk şahıs iyelik eki vardır diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Çünkü bu lar çokluk eki ı üçüncü teklik şahıs iyelik eki de olabilir. Neye göre bakacağız? Cümleye göre bakalım. Çocuk edebiyatı ürünlerine olan rağbet son yıllarda iyice arttı. Arkadaşlar ne ürünleri? Çocuk edebiyatı ürünleri. Şimdi burada bir tamlama var. Bir isim tamlaması. Şurası tamlanan. Zaten iyelik eki tamlanan ekidir. Burası da tamlayandır. Şimdi burada bir ları eki var ama bunun üçüncü çokluk şahıs iyelik eki olması için tamlayanda yani şurada lar çokluk ekinin olması gerekiyor. Bakıyoruz çocuk edebiyatı ifadesinde lar çokluk eki yok. O zaman diyoruz ki buradaki sadece i iyelik ekidir. O da üçüncü teklik şahıs iyelik ekidir arkadaşlar. Yani burada üçüncü çokluk şahıs iyelik eki yok. Özellikle hikaye kitapları bilinçli ailelerin tercihlerinde ilk sırayı oluşturuyor. Arkadaşlar yine bakın tamlama var. Belirtisiz isim tamlaması. Ne kitapları? Hikaye kitapları. Şimdi burası tamlanan, şurası tamlayan. Şimdi tamlayan da gördüğünüz gibi yine çokluk eki larler yok. O yüzden buradaki ları eki değil de sadece ı eki iyelik eki. O da yine üçüncü teklik şahıs iyelik eki. Çocukların fantastik eserlere olan ilgileri bu türün yazarlarına ilham veriyor. Bakın arkadaşlar. Kimin ilgileri? Çocukların. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan ve burası bir belirtili isim tamlaması. Şimdi tamlayanda lar, ler çokluk eki olduğu için burada üçüncü çokluk şahıs iyelik eki vardır. Ları, leri. Çünkü bu onların demek. Arkadaşlar o yüzden buraya diyoruz ki buradaki ları eki veya leri eki üçüncü çokluk şahıs iyelik ekidir arkadaşlar. İyelik eki. Cevabımız burası. Diğerlerine bakalım. İlkokul öğretmenleri de çocuklarda okuma alışkanlığının yerleşmesine yardımcı oluyor. İlkokul öğretmenleri, şimdi buraya soru soruyorum. Ne öğretmenleri? Buraya soru sordum. Tamlanan, buraya cevap verdi. İlkokul öğretmenleri. Tamlayan. Şimdi tamlayanda yine larler çokluk eki olmadığı için buradaki sadece i ne oldu? Yine üçüncü teklik şahıs iyelik eki oldu arkadaşlar. Kitap fuarlarına çocuklarıyla katılan ailelerin sayısı giderek artıyor. Bakın ne fuarları? Kitap fuarları. Soru sorduk tamlanan, cevap verdi tamlayan. Bu bir belirtisiz isim tamlaması. Arkadaşlar tamlayanda larler çokluk eki olmadığı için buradaki sadece ı ne oldu? Üçüncü teklik şahıs iyelik eki oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız da C seçeneği oldu arkadaşlar.